Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a yeni gelen güncelleme ile ilgili bir haber aldık. Bunun incelemesini yapacağız. Bakalım bu güncellemede neler var. Brawl Stars Pass diye, yani Brawl Pass diye duyuruldu. Brawl Pass'ta neler olacak? Ben size bununla ilgili birkaç araştırma yaptım ve bununla ilgili bilgiler sunacağım. Brawl Pass alınır mı, alınmaz mı? Bunun incelemesini yapacağız. Bakalım alınır mı, alınmaz mı? Siz karar verin. Fiyatı otuz beş T L olacağı söyleniyor arkadaşlar Brawl Pass'ın. Brawl Pass nedir? Ee, P U B G oynayanlar veya buna benzer bir oyun oynayanlar arkadaşlar bilirler. Ee, bir sezon başlar. Sezon boyunca aylık veya işte sezon boyunca bir ücret ödersiniz. Bu ücret Brawl Pass'ta otuz beş T L olacağı söyleniyor. otuz beş T L'yi ödedikten sonra e, bu sezon bitimine kadar size ücretli e, kullanıcıların e, kullanabileceği, sadece ücretli ücretini ödeyen kullanıcı, Brawl Pass alan kullanıcıların kullanabileceği e, çeşitli emojiler gelecek. E, görüyorsunuz. Çeşitli emojiler gelecek. Bu emojilerin dışında işte çeşitli müzikler gelecek. İşte sizin kullanabileceğiniz çeşitli skinler gelecek. E, karakterlerinize özel efektler falan gelecek diye söyleniyor. Onun haricinde ücretsiz kullanıcılara, yani free kullanıcılara da işte küçük kutu falan çıkacak. Ee, bakalım kimlere neler çıkacak. Ee, sezonluk olacak arkadaşlar. Yani bir aylık e, yirmi günlük veya otuz günlük olacağını düşünüyorum. otuz gün boyunca otuz beş T L ödüyorsunuz. Sezon bittiğinde de bir dahaki sezon için yeniden Brawl Pass almanız istenecek. Bu artık Brawl Pass mı, Money Pass mı, para <laughs> Pass mı ya da Money Sell'e dönüştü. Artık onu söyleyebilirim. Onun haricinde e, burada görüyorsunuz işte B B'ye veya B'ye yeni skinler falan var. Bunlar ola-, olacağı söyleniliyor. E, başka neler var? E, eski karakterlerin kıyafetlerini tekrardan kullanabileceksiniz diye söyleniliyor. Yeni haritalar derken e, yeni arka planlar gelecek diye söyleniliyor. E, bir sürü söylenti var ama e, şunu kesin olarak söyleyebilirim. Yeni karakter gelecek. Bununla birlikte üçüncü yıldız gücü gelecek deniliyor. Bize e, Brawl Pass adında neler dayatılacak göreceğiz. Alınır mı alınmaz mı? Ben sizin için inceleyeceğim, alacağım. Siz de bunu e, görürsünüz. Almak isteyen olursa alır. Onlar da inceler. Büyük ihtimal e, tıpkı başka oyunlarda olduğu gibi sezon boyunca bize yeni görevler verecek. O görevleri yapmamızı isteyecek. Görevleri yapanlar Brawl Pass'ta bir ileri seviyeye geçecekler.
Bir ileri seviyeye gelenler yeni kıyafetler, işte yani yeni skinler, yeni emojiler, işte ne bileyim oyun sırasında kullanılabilecek müzikler falan gibi şeyler çıkacak. Yani bize birkaç tane emoji ile aylık otuz beş lira ödettirecek gibi görünüyor. Ödeyip ödeyemeyecek size kalmış arkadaşlar. Bakalım neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum Brawl Pass'ta. Arkadaşlar sizin için Brawl Pass'ı inceleyeceğim, deneyeceğim. Kanalıma abone olup bu videoya güzel bir beğeni atarsanız Brawl Pass geldiği zaman Brawl Pass'ın çekilişini yaparım ve siz arkadaşlara Brawl Pass hediye edebilirim. Ee, ama bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum sizlerden. Umarım siz de bu videoyu beğenirseniz, e, kanalıma abone değilseniz abone olursunuz. Beraber Brawl Pass'ı inceleriz. Eğrisini doğrusunu tamamen söylerim ben size. Brawl Pass'ta neler gelecek hep beraber görmüş oluruz. Yeni e, karakter neler olacak hep beraber görmüş oluruz. Büyük ihtimal dediğim gibi e, ödüller verilecek. O ödüllerde karakterlere özel skinler gelecek. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte merak ediyorum. Yabancı kaynaklardan bulduğum resimler bunlar. Ama bunlar dedikodudan ibaret. otuz beş T L ol-, olacağı söylentisi de şimdilik tamamen söylentiden ibaret. Hep beraber göreceğiz. Sizin için inceleyeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.